Yapımını O G M Pictures'ın üstlendiği, hikayesi Gülseren Budayıcıoğlu'na ait olan Yalı Çapkını dizisi ilk bölümüyle büyük ilgi gördü. Sosyal medyanın gündemine oturan dizi, karakter seçimi ve konusuyla sürükleyici olacağa benziyor. Madalyonun İçi, Günahın Üç Rengi, Kral Kaybederse, Camdaki Kız ve Hayatın Sesi gibi kitapların yazarı Gülseren Budayıcıoğlu'na hikayesi ait olan Yalı Çapkını'nın hangi kitaptan uyarlandığı merak edilen bir soru olarak gündemde dururken, ünlü yazardan beklenen açıklama geldi. Gülseren Budayıcıoğlu yaptığı açıklamada, hikaye ile isim birbiriyle pek uyuyor. Bu, Yalı Çapkını kitaptan değil, gerçek hikayelerin bazıları kara kaplı defterimde sırayla duruyorlar. Bu çok tatlı bir hikaye. Diğer yanıyla da biraz hüzünlü. İki tane gencecik insanın ailelerinin aldığı bir anda kararla ne oluyor, ne hale geliyor, nasıl bir hayata giriveriyorlar. İşte böyle böyle giden çok hoş bir hikaye ifadelerini kullandı. Yani arkadaşlar, Yalı Çapkını herhangi bir kitaptan uyarlama değil.